Turabi acemi kasap çırağı gibi bizi 100 gündür kesip biçiyor. Ben yapınca mı soytarılık yapmış oluyorum?
Sevinç gösterilerimi daha çok yapacağım. Taklit etmek için daha çok seçenekleri olsun.
Turabi her şeyi yapsın ama kimse ona bir şey yapmasın.
Ünlüler takımı artık benim umurumda değil Hasan abi.
Komşunun tavuğu komşuya kaz görünür dersen, kaz gelen yerden tavuğu esirgemezsen, bu kafayla bir baltaya sap olamazsın ama gün gelir sapın ucuna olursun kaz.
Helikopter kalkıyor ve nereye gidiyor arkadaşlar? Çok çekişmeli bir mücadele.
Bu devirde ağlamayı Ferdi'den, bağlamayı Orhan'dan, isyanı Müslüm'den, sevinç gösterilerini de Turbo Turabi'den öğrenecekler.
Survivor All Star yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.